Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle alt yazıdan da belli olduğu gibi karantina günlerini çekiyorum. Arkadan müzik sesi duyabilirsiniz çünkü Netflix'ten Can, Can Dost'tan izliyorum. Sinemalarına gittim mi bilmiyorum. Dışarıda da gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Camları görmüş ama çıkmayacağım çünkü televizyon şey telefon ıslanır. Şimdi Can Dost izleyeceğim. Sonra kendime abur cubur e, tabağı hazırlayacağım. Hadi gelin izleyelim. Bakın böyle. Birazcık atlatacağım müziği. Can Dost'un şeyine gittiniz mi arkadaşlar? Bakın. Atlatıyorum. Atlat atlat bitmiyor be. Ne kadar uzunmuş müziği. Heh, tamam. Buldum. Netflix'ten açmış. Bahçede arkadaşlar. Şimdi ben bir yarım saat bunu izleyeceğim. Yarım saatten sonra e, görüşürüz arkadaşlar. Yarım saat sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şey izledim. Canlı son yarısını izledim. Yani bir saat oldu. Şimdi kendime ışığı açacağım ve e, abur cubur tabağı hazırlayacağım. Işığı açtım. Şimdi kendime tabak alacağım. Tabağın içine full abur cubur dizeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tabak aldım. Az önce e, koronavirüs olduğu için marketler kapalı arkadaşlar. E, şey alacağım. Şöyle e, cipsi aldık. Bir şeyler aldık işte arkadaşlar. Öyle. Kendime de birkaç tane bir şey daha aldık da. Tamamdır arkadaşlar. Bunları koyacağım. Fazla e, şeyler sevmiyorum arkadaşlar. Ben bir de belki yanına kola falan da alırım. Şimdilik hazırlıyoruz. Şöyle bıçak aldım arkadaşlar. Didot kesmek için şöyle bir dido aldım kendime. Şöyle açalım. Paketini açtım. Dido'yu çok seviyorum gerçekten. Her türünü yemişimdir. Şöyle gördüğünüz gibi kesiyorum. Ben öyle yiyebiliyorum arkadaşlar. Ya aslında böyle de yiyebiliyorum ama ne bileyim hoşuma gidiyor sanki böyle. İşte nasıl hoşuma gidiyor işte ya. Çok seviyorum bunu aşırı derecede.
Şimdi didoları kestik arkadaşlar. Şimdi biskolata aldım kendime şöyle. Arkadaşlar hemen bir yere gidip bir lavaboya gidip geliyorum arkadaşlar. Sıkıştım. Şimdi arkadaşlar geldim. Tuvaletimi yaptım. Şimdi devam edelim. Ee, en son kendime şey yapıyordum. Ee, atıştırmalık şey tabak hazırlıyorum kendime. Biskolata aldım. Biskolata da çok koymayacağım. O ezilmiş gibi. Şöyle alamıyorum arkadaşlar. Oh, şöyle aldım arkadaşlar. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Çünkü hepsini yemeyeceğim. Dediğim gibi. Dediğim gibi. Şöyle koyuyorum çekmeceye bunu. Şimdi sırada enfes, yani Doritos cipsi. Çok azıcık da Doritos cipsi koyalım arkadaşlar. Ödümü kopardın abi. Çok azıcık da Doritos koyacağım arkadaşlar. Şu kadar yeter.
Bir tane aldım.
Al. Çok azıcık koydum arkadaşlar. Cipsi de yerine koyuyorum. Arkadaşlar benim abim geldi. Ben böyle oldum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok korkuyorum. Panik atak diye. Abim izliyor arkadaşlar. Panik atağım var. Bu arada abim televizyonu izliyor. Başka kendime bir de çok azıcık kola koyacağım. Kola koyacağım. Şimdi kola için bardak alıyorum. Şimdi şöyle bir elmalı şey e, bardağım için çok azıcık kola koyacağım. Çok fazla kola içmem, annem de izin vermiyor. Ey, bu, bu neydi? Hiç sevmedim daha. Bir tadına bakacağım ama. Hı. Ağzını açabilirim arkadaşlar. Dikkatli olacağız çünkü dökülür. Dökülebilir. Heh. Açtım arkadaşlar. Çok azıcık çok çok mu gel. Başka ben bunu sevmem. Eğer oysa. Tamam, çok azıcık döktüm. Çünkü eğer oysa hiç sevmiyorum ben bu kolayı. E, sıfır kalorili herhalde bu. Evet o. O yüzden az koydum kendime. Ben biraz daha cips koyacağım arkadaşlar. Çünkü ben bunu gerçekten çok seviyorum. Neyse bir saatte şey hazırlayayım. Arkadaşlar şimdi ben nasıl götüreceğim?
Bence önce kamerayı götürelim. Orada durdurayım video arkadaşlar. Çünkü aynı şeyde götüremem. Şimdi şu kamerayı koyacağım buraya. Ve e, diğer atıştırmalık tabağımı alacağım. Sonra da görüşürüz. Atıştırmalık tabağımı alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar geldim. Ee, şöyle şeyler aldım. Ay dur, atıştırmalık tabağımı göstereyim size. Şöyle vida koydum. Azıcık cipsi. Birkaç tane de biskolata arkadaşlar. Yanında içeceğim olarak da Coca-Cola az koydum. Çünkü o, o sıvı kola hiç sevmem ben. Normal o kırmızılardan çok severim. Ama dediğim gibi bunu hiç sevmem. Nasıl içeceğim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi kamerayı elimde tutmaya çalışacağım. Çünkü ben kamerayı koymayı hiç beceremiyorum arkadaşlar. Ee, öyle. Şuraya koyacağım arkadaşlar. E, siz de benim cipsi yediğimi görün. Oh yeah. Arkadaşlar bu, birazcık konuşalım mı? Ee, hem artık oruçlu da değiliz. Bu arada geçmiş bayramınız kutlu olsun. Mübarek olsun. Ee, bayrama hazırlan vlog niye çekemedim? Hem elbisem e, fazla iyi değildi. Yani kargoda kadife. Ben aslında bak nasıl oldu biliyor musunuz? Ben aslında çekecektim. Şeyde benimle hazırlan bayrama. Ondan sonra internetten bayramlıklarımı sipariş ettim. Ben İspanyol paça, gömlek tamam. Gömlek güzel. Çanta da harika. Bir de kemer söylüyorum. Kemer de harika ama kot, kot demeyeyim, kadife. Kadife bir pantolon geldi İspanyol paça. Ben normal zannettim ki düz. Abi şey de söylememiş bana. Şey de söylememiş bana. Evet, ondan Allah kahretsin. Neyse içeceğiz artık. Şey de söylemedi arkadaşlar bana. Ee, e, müşteri hizmetleri. Yani onu giydim artık. Çok da zorlanma. Öyle. Evet arkadaşlar siz nasılsınız? Daha ne var ne yok? <laughs> Ben bunları yiyorum anca. Yiyeyim yiyeyim bitmesin. Neyse arkadaşlar ben bunları yiyene kadar akşam olur. Bunları yedikten sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar geldim. Yedim bitirdim hepsini ama kolayı içemedim, abime verdim. Şöyle tabağı göstereceğim ama içindeki kırıntılar dökülmesin diye. Tabağı şimdi mutfağa götürdüm. Üşengecimdir ben birazcık. Üşeniyorum. Dışarıda çok kötü yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok felaket yağıyor. Camlarda zaten görmüşsünüzdür. Şöyle damlacık damlacık. Şöyle göstereyim hatta. Benim benim burada.
Şimdi arkadaşlar yatağıma uzanıp kitap okumayı düşünüyorum. Sonra birazcık daha çalışacağım. Sonra çizim yapacağım. Ee, çizim yapmaya başlayacağım. Hatta şurada çizim yapmaya başlamıştım. Göstereyim arkadaşlar size hemen. Şöyle şeyden al- almaya çalışıyorum ama bayağı da bir uzun oldu ha. Arkadaşlar aldım. Şu çizimler yaptım falan. Onları boyamayı düşünüyorum. Boyama, boyamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi kitap kütüphanemden kitap alacağım. <laughs> Çünkü bir sürü kitabım var gördüğünüz gibi. Şöyle burada üstte de var. Ben hangisini alsam şöyle bakıyorum. Harry Potter alıyorum arkadaşlar. Harry Potter. Almaya çalışacağım ama. Telefon şey yaptım. Tutamıyorum telefonu. Heh, aldım arkadaşlar. Şimdi Harry Potter'ın bir, birinci şeyi. E, ellinci baskıymış. Ne birincisiymiş be. Sırlar Odası'nı okuyacağım arkadaşlar. Öyle. Ay. Şimdi arkadaşlar Sırlar Odası'nı okumaya başlayacağız. Ama videoyu dediğim gibi duracağım. Çünkü bir e, hedef koyuyorum arkadaşlar. E, yani o yüzden uzun sürede hedefim beş arkadaşlar. Çünkü bu e, roman olduğu için arkadaşlar şöyle göstereyim. Roman olduğu için bayağı bir şey oluyor arkadaşlar. Abi! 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 Arkadaşlar abim bir şey diyeceğim hemen geri geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir şey dedim. E, kitabımı da okudum o sıra. E, bayağı bir okudum. altı tane okudum. beş dedim, altı okudum. Çünkü bu dediğim gibi roman oluyor. Ben fazla kitap okumayı da sevmem. Yalan atmayayım şimdi. Kitabımı yerine koyacağım. Şöyle Harry Potter. Siz de alabilirsiniz. Dayanar'dan otuz liraya aldım arkadaşlar. Fiyatı nerede? Hava atmak için değil. Şimdi Betül hava atmak için gösterdi demeyin. Çünkü merak etmişsiniz. Belki siz de almak istersiniz. D N R'dan aldım. otuz liraydı fiyatı. Ama daha uyguna düşmüş arkadaşlar. Beni kazıkladılar. <laughs> Arkadaşlar ders programını değiştirdim. Ders çalışmayacağım. Hem video da bayağı bir uzun oldu. Hep böyle yapmıyorum. Yani hep abur cubur falan yemem. Ama hep televizyon izlerim. Hep kitap okurum. Bazen ders çalışayım işte test falan çözeyim. Ee, bugün hava yağmurlu olduğu için dışarı çıkamıyorum arkadaşlar. Bu arada yatağın üstündeyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar video gerçekten çok uzun oldu. Ee, benim karantina günlerim bu kadardı. Çizimimi e, hatta çizimimi de söyleyeyim. Çizimimi de çizemedim çünkü annem komşu gitti, ben de gittim. Çünkü evde canım sıkıldı arkadaşlar. Neyse artık hoşça kalın arkadaşlar. Videomu like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.